Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır <clears throat> oynamadığımız Supraland çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi video- videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu önce birazcık konuşalım. Arkadaşlar Supraland'ı bayağı bir çekmiyordum yani. En son altıncı bölümü çekmişim. E, ve arkadaşlar bayağı da bir şey videolar yani neredeyse YouTube'a başladığım zamandan beri çekmemişim. Yani bir abartıyor olabilirim de şimdi üç ay filan üç iki dört ay filan olabilir yani. He, ne oldu? Orada çok tatlı bir yetenek duruyor. Onu nasıl gidebilirim? <clears throat> Oraya şöyle gidebilirsin. Ama oğlum biz buraya gitmedik mi ya? Anam çok tatlı bir yetenek duruyor diyor. Biz buraya gittik sanki ya. Ama hatırlamıyorum. Belki de gitmemişizdir. Hop. Bekle. Lan bekle. Şöyle yapıyorduk, hatırladım. Hop. Lan oğlum. Lan oğlum o aynı ChatGPT ya. O aynı ChatGPT arkadaşlar. Aynı bota gelmişiz arkadaşlar. Bu aynı bot ya. Botlar hep aynı konuşuyor ya. Benim kafam şey olmuş. Karıştı. Şimdi bu ne? Bu çevre daha fazla gizem kaynıyor, tamam. Oğlum bir çekil bekle. Kazmayımızı alalım. Lan bu karakter solak mı? Bu karakter de bir solak bir sağ, salak. Bu bu göğüslük ya. Karakter aynı anda iki şeyi ne? Neden koşuyorsun? Bekle, neden koşuyorsun? Ne? Basınç kontrolden çıktı. Ne? Bir sus sus. Ee, basınç kontrolden çıktı. Lan sonumuz, gel sonumuz geldi mi diyorsun? Sonumuz geldi. Basınç nerede? Kafes ka kasabasına ikinci kata ulaş. Bekle, kafes kasabasına gitmemiz lazım bizim arkadaşlar. Ben, ben bu şehire nasıl girdim ya? Onu bile hatırlamıyorum. Bekle, bu düğmeye mi basmıştım? Heh, burası kafes ka kasabasıymış. He. Burası mı lan kafes? Neyse burası değil. Buraya. Yok oğlum bu aynı botlar ya. Burası herhalde kafes kasabasına doğru gidiyor. Kafes kasabasında ikinci kata ulaşmamız lazım. Öyle diyor oyun bize. Kibritleri de şöyle yakıyoruz arkadaşlar. Bir buraya böyle girmiştik. Şunu yakalabiliyor mu ya? Hatırlamıyorum, bekle. Lan oğlum buradan geri dön dönülmüyor mu? Bekle. Bekle. Elektrik var mı bir yerde?
Ha işte burada elektrik. Ama bekle. Şunu istiyor. Geliyor lan, nereye gidiyor böyle? Basılmıyor da bu ne? Oğlum oraya da nasıl çıkacağız ki? Bekle, belki bir şey olur bekle. Oraya çıkınca, şuraya çıkınca belki bir şey olur bekle. Hoppala. Tamam. Hop. Vallahi şu altında alalım düşeceğim. Ee, başka bir şey. He şuraya sıçrayacağız birlikte. Hoppala. Ha. Burada kırma yeri var. Acaba neyi kıracağız? Hepsini kıralım, rahatlatıcı sonuçta. Hop, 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 hop. Tamam. Şimdi lan, ay bekle, tamam. Şu tarafı sıçranlarımı. Oğlum biz aş- Ay bekle dur. Şu tarafa gitmemiz lazım. Biz buraya nasıl gideceğiz? Hep bunu çekerek tamam tamam. Tamam unutmuşuz. Ee, açıldı. Oğlum ne zaman bitecek? Tamam. De. Geldiğimiz yerler. Anam sandık açılmamış olarak gö- gözüküyor. Bekle. Tamam bekle. Onu bilmeden bir yere geldik biz ya. Hoppalak. Hoppalak. Bekle lan bekle. Dur. Tırman şuraya. Hoppalak. Hadi hadi hayır. Hayır ya. Şuraya. Hop. Allah kahretmesin, çok fazla şey yaptık. Oğlum tırmanamıyorum ben şuraya ya. Hop. Oldu tamam. Ne yapacağız? Aha burada tahta var, bunu açacağız. Lan. Bekle, bunu açmadan önce. Buradan çekeceğiz. Bekle. Bak burada bir iş var kesin. Lan ne yapıyoruz bekle.
Bekle şunu. Bakalım. Gel bakalım sen. Şöyle şuraya. Aha oldu vallahi. Tahta böyle işe yarar işte. Yok ol. Tamam. Tahta var mı burada da? Yok. Aslında önemli. Bekle o tarafa gidelim bakalım. Lan bekle. Asla zıplayacaktım ha. Ve şuraya zıplayalım. Hep bekle, oradan yol yapacağız tamam. Tahta var mı orada? Var. Bak. Ama biz sanki bunu çok yukarı yaptık ya. Biraz aşağı gelsin şu arkadaş, tamam. Lan oğlum. Sen ne kadar he tamam. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli gidelim buradan. Heh. Burası kırmalık yer işte. Hoppa. Şu altınları nasıl alacağız? Ulan bu ne ya öyle? Neyse şunu da çekelim. Hop çektik. He. Buradan tırmanacağız bekle. Bu metal ya arkadaşlar. E, e, bu metal değil. Bu metal mi? Bu da değil. He, onların he, orada yol var. Herhalde bir şey yapacağız biz. Ama neyse. Aha bekle. Lan bekle, yer buldum. Lan oğlum bekle. Şimdi hapis olmayalım buraya. Hapis olduk değil mi la? Hapis olduk. Bedava altın çıktı arkadaşlar. Çıkış yolu varmış bekle. İşimiz iki, üç tane altın için değişmez bekle. Şimdi lan oğlum. Şu tarafa gidelim bekle. O bekle. Şu taraftan mı çıkmıştı? He. Tamam. Tamam. Ha, oğlum çık he. Çık şuradan şöyle. Oğlum çıksana. He? Lan çıkmamıyor. Lan oğlum ne kadar zıplan koçsuz bir insansın lan sen, bekle. <clears throat> Lan hadi zıpla lan he. Hop tamam, hop tamam. Alalım şunu. Şöyle en ucundan tutsaydık keşke ya. Bekle. <clears throat> En ucundan tuttuk. Açıldı. Açıldı vallahi. Hapis kalmayalım lütfen. Lan hapis kalıyoruz. Anam. Hapis kaldık neyse. Kazmaya fır... Ne? Bekle. Kazmayı fırlat özelliği geldi. Al. Oha. Oha, L iki ile kazmayı fırlatıyoruz lan. Ne güzel bir özellik. Ee, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar yok. Hep burada kırmızı anahtar. Açabiliyoruz değil mi? Ee, yer yok.
Kazmayı fırlatacağız bekle. Ay evet, bu cisimleri de şey gösteriyor. Hareket. Bekle tam tutturalım şöyle. Tamam. Oldu. Düştü. Arkadaşlar çok iyi bir özellik kazandık ama biz buradan nereden çıkacağız? Şuraya çıkalım, belki bir şey buluruz. Ve şimdi öğrendim arkadaşlar. Zıplamak için biraz şey yine olmuyor. Şimdi iki saat mi uğraşacağız sen de be taş? Bu kadar yüksek taş mı olur? Allah aşkına diyorum, ben bile zıplayamam. Zıplayamam da tırmanırım. Heh, o tamam. Heh, tamam, bu taşı da geçtik, tamam. Başka bir şey var mı? Bekle. Bu ne lan? Şu anda bir şey bekliyorum. Hop. He, kazmayı fırlatalım bekle. Oha vallahi bir şey açıldı. E nasıl gideceğim ben oraya? Bekle. Ee, e tamam orası açıldı da ben oraya nasıl gideceğim? He tamam bekle. Orada bir tane şey var. Şunu şöyle çeksek. Tamam. Herhalde şuradan atlamamızı istiyor oyun bizden. Lan oğlum bu nasıl yok ediliyor ya? Arkadaşlar yoruma yazabilir misiniz? Bu nasıl yok ediliyor bu mor şey? Yoruma yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bunun iki saati ile uğraşmam pek istemiyorum arkadaşlar. Galiba bunlar demir. Şimdi hop. Evet, yes demirmiş. Aha. Galiba kafes kasasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hoppalak. Aha. Belki canımız full değil mi? Neyse hadi ekstradan can dolduralım biz. Uzun zamandır bunu görmüyordum be. Oh bu kalıp o uzun zamandır görmüyordum. Ha bu uzun zamandır bu oyuna girmedim. Kuru kafasıları var. Anam. Lan oğlum lan ben nereye geldim? Anam. Ya bak yürü git, sende varsa bende de var. Oğlum ben sizin için var ya anam. Gel lan buraya. Ya oğlum bir canım kaldı, bu ne? Lan anam. Ya oğlum adamları söylesiniz, ben canımı full doldurdum be. Gel. Tamam buradan beni vuramazlar. Oyunun bankadını buldum herhalde. Buradan vurabilir misin? Vuramazsın. Ben de vuramıyorum. Anam buradan vurabilirsin işte. Hop. Ya oğlum nasıl vuramıyorum sana oradan?
Oğlum bir canım kaldı ya. Ölsem nerede doğarım ki ben? Hadi bir canım gitsin. Aa, düştüm. Ay, oo, oğlum tam kafama headshot attı lan adam. Bekle. Şimdi nasıl yapsak ki? Birisinin elinde tahta var mı? Tahta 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 tahta. Yok. Bunların hepsi uç, uçan türden, yani uçan de, demeyeyim de şimdi. Ayıp olmasın size kardeşim. Ya da ayıp olsun, ne yazar ki oğlum. Oğlum hadi değsene lan. Hoppalak. Oğlum değmiyor lan buna. İşlemiyor mu lan size kazma? Oha işledi vallahi. Gel lan buraya. Anam. Anam anam anam. Çok iyi dojlarım ben. O vallahi aşağı. Aa, gel buraya. Gelme. Oğlum adam bir çakıyor ölüyorum lan. Hmm, hangi tarafa gideceğim abi buraya? Gel lan. Pişt. Biz mahalle çocuğuyuz oğlum. Ama düş lan aşağı, düş düş. Bana bir çakarsın ölmem lan. Anam sen de bir dur lan. Dur lan oğlum. Dur, sen kimsin lan? He? Sen de gel lan. Ah bir canım kaldı, yapmayın. Bekle, bir canım kaldı. Ne- Bir şey var mı orada? Koşmam lazım. Koş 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 koş. Bakmak için koş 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 koş. Lan oğlum hiçbir şey yok burada. Aa! Bekle, Minecraft bloğu var. Minecraft bloğu. Lan oğlum siz bur bana buradan nasıl şey edemezsiniz. Aha altın bloğu. Ne var lan burada? Aha burası saklanma yeri, bekle. Anam anam bir canım kaldı oğlum. Aha buradan bana vuramıyor ezikler. Gel lan. Herhalde buna üç yüz altmış derece vurmak lazım arkadaşlar. Her taraftan. Yoksa aşağı düşüyorlar. Aşağı düşürmeden vurman lazım bunu. Hop. Vur lan artık. Tutsun artık şurada. Hop. Tuttu. Tuttu. Anam tutmadı. Hop tuttu. Anam. Çok var. Au! Lan oğlum birisi farklı atıyor. Birisi farklı atıyor. Bu nasıl bir oyun? Çok zor, bekle. Gel lan. Pişik pişik. Mumya mumya ederim oğlum seni. Gel lan. Oğlum. Gel lan. Gel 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 ya. Gel. Öldü. Öldü, birisi öldü. Ama bir canım. Oo. Abi bu kas kasması çok fazla şey olacak ya. Zor. Gel lan buraya. La oğlum vuramıyorum ki ben bunu. Hop. Vuramıyorum çok fazla acele ettiğim için. Gel lan gel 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 gel. La oğlum o adam niye tek atıyor bize ya? Bizim hem canlarımız vardı. O nereye gitti? Ekstradan canlarımız vardı. Bizim üç canımız yoktu ki. Üç canla hemen gidiyorum ben. Bizim ekstradan canlarımız vardı. Bunlar Allah Allah. Nereye gitmiş? Oyun sıfırlanmış ha. Allah Allah. Ne olmuş buna? Oyunda bir değişiklik var arkadaşlar. Sıfırlanıp sıfırlanıp duruyor.
Tut lan artık sen de. Oo. Oo. Ya abi burası çok zor be. Ya oğlum kafes kapışmasından nasıl uğraşacağız biz ya? Lan oğlum bekle. Kafes kapışması değil ki burası ya. Biz yanlış yola gelmişiz. Bekle, burası kafe kas... Ne? Of. Abi illa geçmek zorunda mıyım ya orayı? Oğlum başka bir yol buluruz illa. Ya o manyakları illa öldürmek zorunda mıyım ya ben? Al vurdum. Vuramıyor ki karakter. Yani şey kazma vursa bile vuramıyor. Hayat şaşırtır hep zaten. Anam. La oğlum kaktüsten hasar aldım. Böyle bir saflık olabilir mi ya? Bir, iki, üç hepsi at. Oha sen kimsin be abi? Hayır. Hop. Tutsun artık, tut. Tut tut. Heh, tuttu. Anam. Hı, hı. Aa, dur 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 dur. Sen nasıl aşağı indin Totoş? Ya oğlum bu harita geçilmeyecek ya. Belli bu. Bekle bakayım. Şuralara bir geçelim. Bir şey var mı peki burada? Bekle, dodge'layarak geçmemiz lazım da o yüzden. Şöyle geçsek. Sandık var orada. Sandığın içinde ne var acaba? Ya oğlum buradan bekle. Açtım süper gücümü. Bir şey var mı burada? Ha, bir sus sen de. Allah Allah. Bak baba geliyor oğlum. Haberiniz yok sizin. Bekle. Lan bu kapı hepsini öldürünce mi açılıyor? Listek atıyor zaten. Aha lan. Bir şey yok lan. Gel lan. Gel gel gel. Ya oğlum ben bunu niye bu kadar çok vuruyor? Bekle bekle. Bu kadar çok hasar vurmaması lazım onun ya. Oyun bozuk oyun. Oyun bozulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar eğer nasıl oluyor? Ben üç canım yok ki ya. Bekle. Son kez deneyelim. Olmazsa artık olmuyor. Bekle. Çıkılmıyor mu şuraya şöyle ya. Bir de bu taşlarla uğraşacağız. Üf, bıktım ha. Bu oyun ne böyle? İyice adamın canını sıkıyor. Da. Bu arada arkadaşlar orayı nasıl şey yapılıyor? Bekle. O, o bölüm nasıl geçiliyor? Yani ben video, video dışı mecburen onu yapmam lazım. Çünkü video çöp olur arkadaşlar. Yani neyse arkadaşlar. Şöyle geçelim şuralarda. Tamam, elektriğimiz açık değil mi? Tamam şöyle. Reblon Games. Tamam. Son bir kez deneyelim, ondan sonra video biter. Olmazsa eğer. Video biter zaten. Büyük ihtimal olmayacak ama yine de deneyelim şansımız arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle al. Ekstradan karakterimiz kalıbı çıksın diye öyle olan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah yapabilirim. Amin. Hop. Gel lan buraya. Hop hop hop. Çok refleksli oynuyorum arkadaşlar. Oo, nasıl kaçtım ben ondan? LeBron James'sin oğlum sen? Kimsin lan? Ne sanıyorsun oğlum? Hop bekle bekle. Önce şunları yenmemiz lazım. Yoksa bu bana tek atar. Bekle, sersemlemesi lazım onun. Anam. Sersemlemesi lazım onun. Bekle. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Anam gelme. Lan bekle dur dur dur. Aman. Gel lan yiyorsa gel lan. Gel lan. Bekle dur gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Lan gel artık şuraya, ne taş atıyorsun lan, ne taş atıyorsun? Gel lan. Aa. Gel lan. Gel lan gel. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Aa. Hop. Yes. Birisi öldü. İkisi kaldı. Hoppala. Gel lan buraya. Hop. İlk defa birisini öldürdük ve adam akıllı yaşıyoruz. Hop. Hop. Tamam tamam tamam. Hop. Yes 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 yes. W W dip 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 dip. Oh. Oh yes, birisi öldü. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bekle bekle bekle. Tamam. Son bir tanesi kaldı. Gel bakalım. Sen de. Gel bakalım. Oh! Neyse arkadaşlar, ben bu bossları bir video dışı yeneyim. Ağzına burnuna kırayım arkadaşlar. Kırayım. Sizlerle yine olalım. Ee, arkadaşlar hemen bitişimizi yapalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like, like atmayı, kanalıma katılmak istiyorsanız e, abone olmayı unutmayın. Bye bye.